Merhaba dostlar, ben Caner Saltık, Kripto Bot & Gem kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomuzda eğitimsel açıdan önemli olduğunu düşündüğüm Binance borsasında natural modda kurduğumuz ve karla kapanan grid botumuzun işlemlerini inceleyeceğiz. Eğer grid botun ne olduğunu bilmiyorsanız ya da bu konudaki bilginiz azsa arkadaşlar, yukarıya kartlar ekliyorum. Lütfen öncelikle o videoları izleyin. Ekranımı paylaşarak incelemeye başlamadan önce arkadaşlar, sizlerden ricam lütfen kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Videoları beğenir ve yorum yazarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Sorularınızı yorumlar aracılığıyla bana ulaştırabilirsiniz. En kısa sürede dönüş sağlıyorum arkadaşlar. Şimdi ekranımı paylaşarak devam ediyorum. Arkadaşlar, Binance borsası ana sayfamızdayım. Trade botlarına trade bölümünün altındaki Trading Bot sekmesinden ulaşıyorduk. Şimdi buradan Futures Grid'e tıklayacağım. Çünkü bizim botumuz Futures botta, vadeli modda kurulmuş bir bottu. Buradan arkadaşlar History'e tıklıyorum. Evet arkadaşlar, incelemek istediğimiz botumuz bu. Botumuz 24 Ekim tarihinde çalışmasını sonlandırmış arkadaşlar. Ben elle durdurdum. Yani bundan 2 gün önce. Doge USDT paritesinde ve natural modda botumuz çalışmış arkadaşlar. 280 dolarlık bir yatırım söz konusu. Karımız ise 124 dolar. Peki ne kadar zamanda? 53 günlük bir süre zarfında arkadaşlar. Yani düz hesap konuşacak olursak 2 aylık bir süreçte 140 dolar kazandık gibi düşünürsek eğer arkadaşlar, aylık ortalama %25 oranında yatırımımızı arttırmış oluyoruz. Veyahut da ki Binance'daki bu veriyi göz önüne alacak olursak 53 günde yatırımımızı %44 oranında arttırmış olduk arkadaşlar. Şimdi şuraya tıklayarak daha detaylı bir şekilde botumuzu inceleyelim. Bu arada arkadaşlar, natural modda çalıştırdığımız gerçek bir işlem örneği olan bir videomuz da var Kripto Bot & Gem kanalında. Onun da kartını yukarıya bırakıyorum arkadaşlar. İzlemediyseniz lütfen o videoyu da izleyin. Yani Grid Bot'un natural modda kullanılmasının faydalarını ve sakıncalarını anlatan bir eğitim videosu o da. Şimdi arkadaşlar botumuzu geometrik modda kurmuşuz. Bu tercih meselesi. Geometrik ya da aritmetik çok fark etmiyor.
Alt fiyatımız 0.062, üst fiyatımız ise 0.072 olarak belirlemişiz. 26 grid atmışız. Grid başına %0.53 kar istemişiz botumuzdan. 280 dolar yatırımla botumuzu başlatmışız ve 20x kaldıraç kullanmışız arkadaşlar. Botumuzun başlangıç fiyatı ise 0.06689 dolar, yani 0.067 diyebiliriz. Bu başlangıç fiyatını belirledikten sonra arkadaşlar açıkçası price range'imizi, yani aralığımızı belirledim. Alt fiyatı ve üst fiyatı başlangıç fiyatımıza eşit uzaklıkta tuttum. Gördüğünüz gibi başlangıç fiyatı 0.067 olduğu zaman 5 kademe aşağıya, 5 kademe de yukarıya eşit uzaklıkta başlangıç fiyatımızı konumlandırdım. Toplamda 149 tane match oldu arkadaşlar. Match başına da 0.08 ya da 0.09 grid karı almış olduk. Yani match başına ortalama 1 dolar karımız var şeklinde düşünebiliriz. Burada hemen bir parantez açmak isterim. Botumuzun çalıştığı bu aşağı yukarı 2 aylık süreçte aslında Doge'nin fiyatı bizim fiyat aralığımızın dışındaydı. Yani aslında çok daha fazla match alabilirdik ama bu sürenin çoğunda açıkçası fiyat 0.062'nin altında kalmıştı arkadaşlar. Ona rağmen 2 aylık süreçte sermayemizi aşağı yukarı %50 oranında arttırmış olduk. Şimdi bu verileri arkadaşlar TradingView ekranında sizlere anlatarak daha açıklayıcı olmaya çalışacağım. Bakın burada arkadaşlar TradingView ekranında botumuzun başlangıç tarihine dikine bir yeşil çizgi çizerek ve bitiş tarihine dikine bir yeşil çizgi çekerek hangi aralıkta botumuzu kullandığımızı görüyoruz. Aynı şekilde buraya bir alış satış pozisyonu aracı ekledim. Gördüğünüz gibi başlangıç fiyatımız 0.067, üst fiyatımız 0.072, alt fiyatımız ise 0.062 olarak belirlendi arkadaşlar. Şimdi Gridbot'un natural modda çalıştırıldığı zaman nasıl çalıştığını biliyorsunuz. Bilmiyorsanız eğer dediğim gibi yukarıya kartlarını bırakıyorum. İzleyin lütfen önceki videoları. Şimdi arkadaşlar fiyat 0.067'nin altına indiği zaman grid botumuz natural modda çalıştırılıyorsa eğer botumuz alım yapıyor. Yani long yönlü pozisyon alıyor. Fiyat 0.067'nin üstüne çıktığı zaman ise short açıyor. Yani satış yönlü pozisyon alıyor. Şimdi bu tarih aralığında Fiyatımız hep başlangıç fiyatımızın aşağısında konumlandı arkadaşlar. Botumuz mesela şu süreçte fiyat düştükçe alım yaptı. İlk olarak 10 Eylül tarihinde fiyat bizim en belirlediğimiz en düşük grid fiyatının altına, yani 0.062'nin altına 10 Eylül tarihinde sarktı. Mesela bu süreçte arkadaşlar, yani fiyatın 0.062'nin altında olduğu süreçte aslında botumuz çalışmayı durdurdu. Yani hiç işlem yapmadı. Fiyat ne zaman tekrar bu aralığa girdi, botumuz çalışmaya devam etti. Ve en sonunda arkadaşlar, en sonki ciddi yükselişte hepiniz biliyorsunuz. Fiyat tekrardan 0.067'ye geldiği zaman arkadaşlar ben botu elle manuel olarak durdurmayı seçtim ve kar alarak çıkmış oldum. Burada önemli olan şu arkadaşlar, yani biz bu botu kurduğumuz zaman fiyat 0.067 idi. Botu kapattığımız zaman fiyat gene 0.067 idi ve biz yatırımımızı %50 aşağı yukarı arttırmış olduk. Bu bir. İkincisi ise şu arkadaşlar, yani bazı arkadaşlarımız özellikle grid botlarda natural modu anlamakta zorluk yaşıyorlar. Natural modu şu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Eğer fiyatın dönüp dolaşıp botun başlangıç fiyatına geleceğini düşünüyorsanız, buna inanıyorsanız ya da stratejiniz bu yöndeyse, yani bu örnekte olduğu gibi ben botu 0.067'de başlattım. Fiyatın yukarı ya da aşağı, yani hangi yöne gideceği konusunda açıkçası bir fikrim yoktu. Kararsızdım bu konuyla alakalı ama şunu biliyordum. Fiyat yukarıya da çıksa tekrar düşeceğini, aşağıya da inse tekrar yükseleceğine inancım vardı. Yani fiyatın dönüp dolaşıp botumu başlattığım fiyata tekrardan geleceğini düşünüyordum. O yüzden botumu natural modda çalıştırmayı uygun gördüm. Ve gerçekten de 2 ay sonra dahi olsa fiyat döndü dolaştı ve botun başlangıç fiyatına geri döndü arkadaşlar. Ve ben de botu sonlandırarak yatırımımı %50 büyüterek bu işlemden çıkmış oldum. Botun 2 aylık çalışma serüvenini de arkadaşlar TradingView ekranında size bu şekilde anlatabilirim. Anlamadığınız noktalar olabilir, kafanızın karıştığı noktalar olabilir arkadaşlar. Ama hakim olduktan sonra gerçekten inanın çok kolay, otomatik bir şekilde bu tahminleri yapabiliyorsunuz. Sorularınızı yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz arkadaşlar. En kısa sırada dönüş yapıyorum. Veyahut da hocam bu konuda şu şu noktalarda eksiyiz, onunla alakalı bir video çekebilirsiniz şeklinde öneriler de geliyor. Açıkçası sizlerden aldığım yorum ve maillerde Grid botun tam da anlaşılamadığını anlıyorum. Ve bu botun dinamiklerini sizlere diğer içerik üreticilerinin yaptığı gibi bir videoda, iki videoda tamamen öğretilemeyeceğinin de farkındayım. Dolayısıyla böyle örnekler üzerinden anlatım yapmayı daha doğru buluyorum arkadaşlar. Kripto Bot & Gem kanalında kripto botların bütün inceliklerini yavaş yavaş öğreneceğiz. Hepsine hakim olacağız. Lütfen kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Videoları beğenirseniz, yorum yazarsanız beni ekstradan mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.